Merhaba arkadaşlar. İkinci bölümde yine buluştuk. Bu VG yapacaktım dün size. Bu videomuz biraz kısa olacak. Buna çok üzgünüm arkadaşlar. Dün VG yapamamıştım. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu açıyoruz. Oyunumuzu açıyoruz. Arkadaşlar, oyunumuz yükleniyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Şimdi açılıyor. Evet, açıldı. Pardon arkadaşlar, yine bazı ara ara elim geçiyor. Evet. Durun size editörümden kendim yapayım. Zeminler arkadaşlar, kum zemin yapalım. Şöyle bir tane. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar durun size ayarlayayım. Şöyle bir tane koyalım. Bu haritayı onayla diyelim arkadaşlar. Evet, VG yapmak için ilk önce böyle bir anda fareler böyle kendi görüyorsunuzdur. Oynarken VG yaparlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. VG nasıl yapmanız gerektiği şöyledir. Arkadaşlar yapıyorum. İlk önce sağ tuşa basıyoruz.
Sağ tuş, pardon, sol tuşa basıyoruz. Sol tuş ve yukarı böyle arkadaşlar. Anladığınız gibi sol tuş, 3, sol tuş, 3, 3, ay pardon 3 diyorum. Üst tuş, sol tuş, üst tuş, sağ tuş arkadaşlar. Öyle böyle arkadaşlar. Öyle öyle gidiyorsunuz. Şöyle. Evet arkadaşlar, öyle gidiyorsunuz. Hani size videom kısa demiştik ya. Kısa olmasın diye biraz da sizle oynayayım mı? Yani hani kısa oldu diye canı sıkılmış olabilir. İkinci bölüm biraz az olduğu için, yani izlemediğiniz için buna çok üzgünüm. O yüzden biraz oynayayım arkadaşlar. Şimdi o bir de ilk başlayınca bir de yani mesela bir room, yani bir salona girdiniz oyunda yapamaz. Yani şey, ilk hangi salona girdiyseniz ilk girişinizde siz başlamazsınız. İlk oyun biter, ondan sonra başlarsınız arkadaşlar. Durun. Şu an gördüğünüz gibi biri var şurada. Şurada gördüğünüz gibi biri var. Durun, neredeydi o? Temin girmiyor. Evet, şu girdi. Şunlar da girecek arkadaşlar. Şurada şu almamış. Arkadaşlar bak, şurada gördüğünüz gibi peynir var. Şu aralıkta. Görüyorsunuzdur, biraz şey oluyor. Şu aralıkta. Oraya çıkmaya çalışıyorlar. Şaman yardım ediyor zaten arkadaşlar. Bazıları oyunda bazı bildikleri şöyle bir laf olabilir. Neden şaman var? Şamansız yapabiliriz derler bazıları. Hem şaman ne demek diye bilmezler. Şaman demek yani oyunda yardım eden, yani oyunda yardım eden kişiler demek. Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Neydi o ya? Arkadaşlar. Bu oyunda gerçekten çok benim sevdiğim bir oyundur arkadaşlar. Evet, bu arada sonra söylerim. Evet, sıra bizde arkadaşlar. Evet, bakın gördüğünüz gibi kocaman bir Efes. Bakın kocaman bir tabela var. Oynuyor o benim. Adım Efeso. Yağız Efe Solak arkadaşlar. Bakın birileri hop. Bakın arkadaşlar, zıplıyorum, görüyor musunuz?
Bak VG yapacağım. Arkadaşlar size burada da bir kere VG'yi göstereyim. Pardon, yanlışlıkla düştüm. Arkadaşlar yanlış tuşa bastım, özür dilerim. Bakın arkadaşlar şöyle bir balon oluşuyor. O benim gücüm tabi arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Geleneksel bir güç o. Yani arkadaşlar yine başlıyoruz. Bakın şurada şeyler var, tahtalar falan var. Şöyle hop. Peynir. Bakın şurada şey yazıyor. Okey Sing peynir çaldı. Yakala onu. Ama okey Sing yani şamanımız. Ama şamanımız nerede? Arkadaşlar bu bölüm bitti. Yine şaman okey. Okey pardon. İşte ben size o, evet arkadaşlar. Evet. VG yaparak çıkacağım arkadaşlar. Çıktım, gördüğünüz gibi VG. Evet, 22'nin yağmacı. Evet arkadaşlar. Bu bölüm esnasında biraz zorluk vardı arkadaşlar. Bakın size gösterdim. Bakın arkadaşlar. Düşüyor insan, fareler orada. Arkadaşlar dur ben size bir de şey göstereyim. Mesela biriyle arkadaş olacaksınız. Onu adını buluyorsunuz. Buradan mesela Jeti. Burada böyle bildiri arkadaş, arkadaş, engelle falan yok. Bunlar araçlar bölümündedir. Kabile var. Bir de kabile davet var şurada. Jeti'ye şurada oyuncunun ismi yazıyor. Jeti'miş. Adı Jeti. Mesaj ya da profiline bakabiliyorsunuz. Profil var. Profil işte bu. Level 40'mış. Kayıt tarihi 30 08 2012. Şu anki ünvanı Pont El Love. Kabile Canan of Heaven. Şaman peynir yüklü. Kurtarılan fare sayısı 64 6949.
Taksim 1594 arkadaşlar. Yani burada bilgiler var bakın. Yani sahip olduğu bir sürü yani ünvanı varmış. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şunlar var. Oh, ondan korunmak için bakın arkadaşlar, bana geldi, bir şey olmadı. Arkadaşlar insan yani pardon farelerin kafasına çarpması gerekiyor. Evet arkadaşlar ve bitirdim. Kabile'de böyle mesaj atmışlar. Pardon arkadaşlar, kameram yamulmuş biraz. İnşallah iyi görüyorsunuzdur. Evet, şamanımız. Ve yine kazandık arkadaşlar. Onlar da bitirsin. Yani şaman bazen öldürebiliyor. Yani iyi oyuncular olursa iyi olur. Evet, bu da çarpışan arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkmaya çalışalım. Bakalım çıkabilecek miyiz? Allah. Arkadaşlar şurada bir küfür etmiş. Yani ben onu hiç göze almıyorum. Evet. Temin yanlışlıkla size gösterdiğim gibi Viji, durun şu geçsin.
Arkadaşlar özür dilerim. Evet, kazandık. Evet, biri erkeğim ben, sevgilimi çağıran. Yani yine küfür etmiş. Evet, iki şampiyon olunca kavga oluyor. Evet, buydu daha güçlü yani. Size Viji deneyeceğim. Arkadaşlar evet, bazen Viji yani biraz alışılabiliyor yani, o kadar da kolay değil yani Viji yapmak. Ve evet arkadaşlar, evet ya, özür dilerim, süremiz kısa demiştim size, uzun oldu arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar diyecekken hadi size bu bölümü de yapayım dedim arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz gibi trambolin zeminler var. Onlardan, pardon arkadaşlar, yanlış tuşa bastım. Böyle geçiyorsunuz. Arkadaşlar özür dilerim, geçemedim. Bunu yapacağım. Bunu yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar zor bir bölüme benziyor ama ben yaptım. Evet arkadaşlar. Evet. Bakın şurada biri vision yaparken, yani size dediğim gibi bazıları ölebiliyor. Bakın arkadaşlar, şaman, ben iyi bir şamanım yani. Olunca çok yardım ederim yani. Şimdi bakın şaman yaptıklarının sonucunda bakın arkadaşlar. Kendi yakaladı. Saniyemiz de bitti arkadaşlar, bakın. Kendinde attı. Yine iki tane şamanımız var. Yanlışlıkla beni vurdular. Evet. Birisi bir de ziyaretçi olarak oynamar arkadaşlar. Yapayım, onu da size göstereceğim arkadaşlar. Vallahi ama süremiz doluyor. Hemen göstermem lazım.
Arkadaşlar süremiz YouTube 15 dakika izin vermiyor ama inşallah olur yani. Ben öyle biliyorum. Çünkü 15 dakika 20 saniye olmuş şu anda. Arkadaşlar inşallah olur. Yani şurada bir de ziyaretçi olarak oyna var. Hesap oluştur, şifre unuttum var. Evet arkadaşlar, full ekran şöyle oluyor. Ziyaretçi olarak oyna deyince adın Source diye geçiyor. Arkadaşlar adımız Source diye geçiyor. Yani arkadaşlar bir de şurada şu bölümde yapayım arkadaşlar, kapatacağım. Şurada bir de pardon arkadaşlar. Şunu da geçeyim. Oynamak için şu anki elim bitmesi bekleyin diyor. Evet. Arkadaşlar ve bitirdim bu bölümü. Arkadaşlar görüşürüz. Bir daha görüşmek için 3. bölümümü izlemek.